Dur Bücür, ne yapıyorsun? Ben onu Elif Sinem'e hediye olarak aldım. Dur ya, bıraksana, bu Elif Sinem'in. Bücür bırakır mısın lütfen? Bırak, bu Elif Sinem'e hediye aldım ya. Geçen cadı kazanı almıştım, çok sevmişti. Şimdi de cadı şapkası aldım. Hadi gel Elif Sinem'e birlikte verelim. Gel hadi. Ay çok güzel, bakar mısın? Saçları da var. Ama Elif Sinem'in saçları daha güzel. Elif Sinem bunu görünce kesinlikle cadı olmak isteyecek. Bakalım o kazanla iksirler yapmış mı? Elif neredesin kız? Bu kesin odasındadır. Hadi bakalım bakalım. Elif bak sana ne aldım. Aa, Elif Sinem uyumuş Bücür. Görüyor musun bak Elif uyumuş. Ya bu şapka Elif'in ya, ne yapıyorsun sen ya? Ben bunu Elif'e aldım. Neyse Elif Sinem'in yanına koyalım da. Bu şapkayı Elif'in yanına koyalım da sürpriz olsun Bücür, gel bakalım. Nereye koyalım ha? Şuraya koyalım, uyandığında sürpriz olsun. Uyumuş Elif Sinem. Hadi gidelim Bücür. Gel bakalım, ışığını da kapatalım. Hadi uyusun. Aa, bir sesler geliyor aşağıdan. O sesler de ne ya? Hadi gidip bakalım. Bücür gel bakalım ya, aşağıdan bir sesler geliyor, duyuyor musun? Gel bakalım, birlikte bakalım gel. Ay ne oldu, korkma benden be. Gel hadi, sana da alırım ben oyuncak, gel bakalım. Ay bu sesler de neyin nesi, eyvah eyvah. Biri mi girmeye çalışıyor acaba eve? Bakayım. Ay her yerin ışığı da yanıyor. E kapı açık da de- kapı açık mı? <gasps> Kapı açık kalmış. Kim girdi acaba içeriye, bakalım bakalım. Salonda biri var mı? Aa, salonda kimsecikler yok. Nerede acaba, kim girdi ki içeri? <gasps> Aa! Bücür, Bonus içeriye girmeye çalışıyor. Hadi yukarı çıkalım, sihirli geçidi getirelim. Hadi gel bakalım Bücür. Hadi gel benimle gel. Ay sihirli geçidi hemen kuralım, tuzak kuralım ona. Elif Sinem uyuyor, o tuzak kuramaz şimdi. Ama onun abur cuburlarını almaya geldi kesin. Sihirli geçitle onu yok etmem lazım. Hadi bakalım neredeymiş bu sihirli geçit? İşte sihirli geçit. Hadi gidelim tuzak kuralım. Bücür gördün mü bonusu? Korkma ben buradayım. Elif Sinem yukarıda uyuyor. Hadi gel birlikte şu sihirli geçidi kuralım. Tam olarak buraya kuracağız. Hadi gel bakalım. İşte bu Bücür. Şimdi çekil bakalım oradan. Şimdi sihir yapacağım. Ama önce tuzak kurmam lazım. Hemen tuzak kuralım bakalım. Acaba hangisiyle tuzak kursam? Elif Sinem Haribolarla tuzak kurmuştu. Ozmolarla da tuzak kurmuştu. Evet, bunlarla kurmuş muydu hatırlamıyorum. Bakalım. İşte bu. Burada sürpriz oyuncaklı yoğurtlar var. Bunlarla kuralım tuzağı. Eminim Bonus bunu çok merak edecek. Hadi bakalım kuralım tuzağımızı. İlk önce sihirli geçide birkaç tane koyalım.
Hemen sihirli geçite yoğurdumuzu koyalım. İşte buraya koyalım. Bunun içine girdiği anda yok olacak. Bir tane de buraya koyalım. Bunlarla da bonusun gittiği yerlere koyacağız. Aa, burada da böcekler varmış. Böceklerle de korkutsa mıydık acaba? Neyse korkmasın ki. Sihirli geçite girsin. İşte bu. Bir tane daha alalım. Bunu da buraya koyalım. Bir tane daha gel bakalım. Şimdi bunları da bonusun geleceği yerlere koyacağız. Çok kötü tuzak kuracağız bonusa ve sonra yok olup gidecek, böyle puf diye gidecek. Hadi gel bakalım. Bunu da buraya koyuyorum. Tamamdır. Üç tane kaldı. Gel bakalım Bücür, seni içeriye götürelim. Bonus amca seni götürmesin, kaçırmasın, tamam mı? Hadi gel bakalım. Sen burada dur, bana yardımcı ol. Bonusa yoğurdun yerini göster. Bunun içine girmesini sağla, tamam mı Bücür? Hadi aferin sana. Burada bekle. Hadi bakalım. İki tane kaldı. Şimdi bunları da buraya koyacağız ama önce bakalım bonus orada mı? Bakalım bakalım, şuradan dikkatlice bakıyoruz. Ah, orada. Hadi bakalım. Şimdi şunun bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini de şuraya koyacağız ama önce bonusun oradan uzaklaşması lazım. Bunu da şuraya koyalım. Uzaklaşınca da kutusunu koyacağız. Aa, gitti gitti gitti. Hadi bakalım kutusunu koyalım, zaten kutusuna geliyor. Hadi bakalım. Bunu da buraya koyduk mu? Fark eder. Hadi bakalım, tuzak kurduk. Umarım tuzağa düşecek ve sihirli geçitten yok olacak. Ben de gideyim Bücür'e bakayım. Sonra da geçide sihir yapalım. Bücür neredesin? Aa Bücür, aferin sana oğlum. Orada görevini yerine getirmeyi bekliyor. Ya ben seni yerim. Aferin sana Bücür, seni çok seviyorum. Hadi oradan çık. Gel hadi buraya. Çık oradan. Oraya ben sihir yapacağım. Gel bakalım Bücür, çık anneciğim. Aferin sana. Hadi birlikte yapalım mı? Hadi gel birlikte yapalım Bücür sihrimizi. Sen çok akıllı, çok tatlı bir kedisin. Gel bakalım. Hokus pokus. Bir, iki, üç. İşte bu, tamamdır. Hadi bekleyelim. Ay, bir sesler mi duydum ben? Bakayım kim var orada ya? Ay şu kaydıraktan bir kaysam mı acaba? Yok ya, bu bana göre değil. Ay burada ne güzel şeyler var böyle. Ah Elif Sinem ha. İşini biliyorsun ha. Ne güzel şeyler almış. Çok güzelmiş. Bücür nerede acaba? Burası Bücür'ün olmalı. Neyse ya, burada benim karnımı doyuracak hiçbir şey yok ki, ne yapacağım ben? Aa, o da ne? Orada bir tane kutu buldum. İşte bu. Demek ki Abur cuburlar buradan gelecek. Bakalım, işte buldum bir tane. Bu da neymiş ya? Bu da ne? İçinden oyuncak çıkan da o ne? Oley be oley, en sevdiğim. Bu sıralarda bunu merak ediyordum. Ee başka yok mu? Nerede başka? Bakayım. Ah, bir tane de burada var. İşte bu. Bakalım başka nerede varmış? İşte bu, bir tane daha etti üç. Bakayım burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Bana beş tane daha lazım. Elif nerede acaba? Elif Sinem yok değil mi? İyi bari Elif yok. Hadi alalım bakalım abi. Ee başka yok mu ya? Nerede bu? Sadece üç tane. İşte buldum. Dördüncüyü de buldum. Oh, dört tane kaldı. O dört taneyi de bulursam. O da ne? Bücür'ün sesi mi? Bücür beni çağırıyor. Neyse, Bücür bana yol gösteriyor. Bu tarafa gel diyor. İşte bu, bir tane daha buldum. Nerede bakalım bakalım. Bu tarafta mı? E burada yok. Bücür ne tarafta? Seslen, sesine geleceğim. Bücür. Aa, işte buradan geliyor ses. Buradan geliyor. Hadi bakalım Bücür. Sen mi seslendin bana? Aferin Bücür sana, aferin. İşte bu Bücür. Aferin Bücür sana. Bana yol gösterdiğin için teşekkür ederim. Burada bir tane daha mı var? Aferin Bücür sana. İşte bu. Ay bir tane kaldı. O bir tane nerede Bücür? Göster bakayım bana. Göster dedim sana. Hadi git göster. Ay göster bakayım. Ay işte orada. Aferin Bücür, bana yardım ettiğin için teşekkür ederim. Ay bir sürü. Ay kaç tane bakayım. Bunun içinden altı tane sürpriz yumurta çıkacak da. Ay bana bir şeyler oluyor. Bir karıncalanma oluyor. Bücür ne oluyor bana Bücür? Bücür. Bücür. İşte bu. Planımız işe yaradı. Cadı abla neredesin? Bakalım bonus tuzağa düşmüş mü? Hadi bakalım. E bu kapı açılmış. Aa, oyuncaklı yoğurtlar yerinde yok. Demek ki bonus içeriye girdi. Bakalım dışarıda mı? Yoksa ulaşmadan aldı mı? Hadi bakalım. Aa, terlikleri de burada. Demek ki kaçmadı, içeriye gitti. Hadi bakalım içeride mi? Umarım planımız işe yaramıştır çocuklar. Çünkü onu Elif Sinem üzmesine izin vermeyeceğim. Hadi bakalım. Ah, kapı da açık. Bücür planı yerine getirdi mi acaba? Bücür? Bücür neredesin Bücür? Aa, yoğurtlar orada, hepsini toplamış. Plan işe yaramış. Bücür neredesin? Sesin geliyordu, buraya gel Bücür. Sen de mi yok oldun? Ah, geldin mi? Aferin sana Bücür. Sonunda planımız işe yaradı. Kurtulduk biz ondan. Bak gördün mü? Yoğurtların hepsini toplamış. Aferin sana, şimdi sen çok güzel bir ödül mamasını hak ettin. Dur ya şaşkın, ne yapıyorsun sen ya? Tırnaklarımı mı yiyeceksin? Dur sana mama vereyim bari. Aa, çok tatlısın sen. Aferin sana. Bonus gitti. Planımız işe yaradı. Şimdi yoğurtlar da Elif Sinem'e kaldı.
Bu yoğurtlar da Elif Sinem'e kaldı. Götürelim yerine koyalım. Elif Sinem uyanınca hem şapkaya çok sevinecek hem de yoğurtlara çok sevinecek. İşte burada ödev defterleri ve kitapları. Bunları görünce çok mutlu olacak. Görevimi yerime getirdim. Artık gidebilirim. Hoşça kalın. Elif Sinem, Bücür, Elif Sinem nerede? Elif, anneciğim niye sesin çıkmıyor? Aa, Elif uyudun mu?
Çok hastayım.
Hasta mısın anneciğim, neyin var? Ne oldu, bir şey yapmadım, sadece üstünü kapattım. Ay Elif ateşin yükselmiş. Anneciğim hastalanmışsın sen yine. Şurup içireyim mi sana?
Hastayım.
Ama şurup içmezsen iyileşemezsin ki.
Hayır.
Bücür gel bakalım Bücür. Aa, Bücür de gitti kaçtı senden bak.
İstemiyorum.
Anneciğim istemiyorum olur mu? Mecbur ilaç içeceksin. Getiriyorum şurup, tamam mı sana? Bak yoksa doktoru çağırırım ona göre ha.
Çağır.
Bücür, Elif Sinem hasta olmuş, sen de şurup içer misin onunla birlikte? Aa, bak Bücür de yanına geldi. Elif'ciğim sana şurup getiriyorum, tamam mı? Hadi.
Hayır.
Hayır falan yok, şurubunu içeceksin Elif. Hayır, inatlaşmak yok kesinlikle. Hadi bakalım şurup getiriyorum ben sana. Şuruplarını iç. Hanimiş şuruplar neredeymiş? Ah burada şurupları. Elif Sinemciğim ah yaramaz kızım, içmem diyor, başka bir şey demiyor. Mecbur bunları içeceksin anneciğim. Elif bak senin boğazın için sprey de getirdim. Gel hadi. Aa! Elif girdiği yere bak. Elif Sinem buraya gel, bu şuruplar içilecek. Aşk olsun anneciğim ya. Elif bak girdiği yere, saklandığı yere bak. Bücür senin gibi oralara saklanmış. Elif çıkar mısın lütfen? Elif ne demek içmeyeceğim anneciğim, ver şu eline.
İçmeyeceğim. Ayağım buraya sıkıştı.
Hayır sıkışmadı, gel buraya, şurubunu içireceğim sana.
İçmeyeceğim.
Elif bak doktoru çağırırım yoksa. Doktor sana içirir bak, iğne yapar doktor.
İçmeyeceğim. İçmeyeceğim.
Doktoru çağırıyorum o zaman. Tamam çık oradan, içirmeyeceğim tamam.
İçmeyeceğim.
Hadi çık. Gel bakalım, aferin sana, çık bakalım. Ah yaramaz kız, girdiği yere bak ya. Ne demek şurup içmeyeceğim? Şurup çok lezzetli. Portakallısı var, çileklisi var. Aynı yediğin şekerler gibi, hadi gel. Ay Elif ne demek, ağzını mı kilitledin? Bakayım. Aa, ağzını kilitlemiş. Aç kız şu ağzını. Elif aç dedim ağzını. Bak burnunu tutarsam açılır işte, böyle açılır, gördün mü? Elif hadi gel bakalım, hadi bak sana şuruptan vereceğim bak. Önce hangisinden vereyim? Çilekli mi? Elif? Aa Elif kaçtı. Ay arkamdaymış. Yaramaz kız buraya gel, hasta değil miydin sen? Gel önce şurupları göstereyim sana, gel otur gel. Elif oralarda ne işin var? İn aşağı, kedi gibi geziyorsun. Hani hastaydın sen? Elif otur bakayım şuraya bir tane. Bak anneciğim şuruplara bak, beğenmezsen. Aa yine ağzını kilitledi. Elif Sinemciğim bak bu portakallı. Elif Sinem bak bu çilekli. Bakayım. Aa bu da muzluymuş Elif Sinem, hangisinden içeceksin? Bak hepsi de birbirinden güzel. Bak su da getirdim. Hayır onun içine su konmuyor, suyu ayrı içeceksin. Bununla şurup içeceksin. Bak sana göstereyim mi nasıl olduğunu? Gel. Kaçma Elif. Eyvah kaçtı yine, oraya giriyor yaramaz kız. Bak gel bir tane şundan koyayım içine, belki hoşuna gider Elifciğim. Bak bu çok lezzetli. En güzeli bu. Hadi gel anneciğim, girme oralara, bak doktoru çağıracağım yoksa. Bu şurubu içmezsen doktoru çağırırım.
Elif Sinem gel hadi bak buna ilacı sen koy. Gel şuraya otur. Çek bakalım içine, çok eğlenceli değil mi? Çek bakalım bak o portakallıdan. Sen çok seversin portakalı. Bak gördün mü turuncu? Hadi aç bakayım ağzını. Hadi aç dedim. Kitleme ağzını, aç ağzını Elif. Hadi bak bakayım tadına. Kız öyle olur mu hiç küçücük? Aa yüzünü ekşittiğine bak. Elif su içme anneciğim, faydası olmaz. Şurup içmen lazım. Elif sadece suyla olur mu anneciğim ya? Bir damla. Tamam bunu beğenmediysen bu kaşıkla vereyim sana. Hadi getir. Bu kaşıkla vereyim mi şurubu? Tamam. Hadi bu kaşıkla vereceğim sana şimdi de. Dur bekle. Elif hayır sakın anneciğim, bu oyuncak değil, bırak. Şimdi ben sana bununla vereceğim şurubu, bekle. Bak kaşığa koydum. Kaşıkla hemen içersin hadi. Aa, ağzını kilitledi yine yaramaz kız. Elif Sinemciğim önce şurup sonra su hadi. Ah, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi mi doktoru çağırayım. Hı, tamamdır. Bekle ve görsen. Nerede benim telefonum? Hah buradaymış benim telefonum. Şimdi doktoru çağıracağım, göreceksin sen. Nerede telefonum? Hah burada. Arayayım doktoru. Alo. Elif oyun oynama. Aa şurubu ne yaptın? İçtin mi yoksa? Geri mi döktün içine? Ah yaramaz. Evet doktor bey gelir misiniz? Elif Sinem hastalandı ve sadece su içiyor, şurup içmiyor. Evet lütfen çabuk gelin. Bir tane iğne yapın, iyileşsin. Evet iğne yaptıracağız. Evet. Çünkü şurup ilaçları içmiyor. Tamam bekliyoruz. Al doktoru çağırdım tamam mı Elif'ciğim? Gel bakalım, şurupları da içmedin. Geri içine mi döktün? Ah seni ah. Ah gördün mü bak hiç halin kalmadı. Yine ateşin mi yükseldi? Hii, yine ateşi yükselmiş. Doktor gelse de hemen iyileştirse bari. Ya bu şurupları içersin ya da doktor iğne yapar. Seçimini yap Elif Sinemciğim. Ah doktor geldi gördün mü Elif Sinem? Şimdi iğne yaptıracağım sana. Aa Bücür kim geldi anneciğim? Kim gelmiş? Doktor gelmiş. Aa sen de mi korkuyorsun doktordan? Bakayım. Aa doktora bak, komik doktor gelmiş anneciğim. Buyurun doktor bey, hoş geldiniz.
Hoş geldik, kedi kaçtı kedi.
Ay Bücür kaçtı. Bücür de sizden korktu galiba ama Bücür değil hasta olan. Elif Sinem hasta ve evet burada ama ilaçlarını...
Nerede hastamız? Şurada mı?
Hayır orası Bücür'ün odası. Şurada Elif Sinem, gelin bakalım. Elif bak doktor geldi. Elif?
Elif nerede?
Aa Elif kayboldu. Elif neredesin? Nerede bu salıncağın içinde mi? Aa burada yok. Kız Bücür gibi sen de mi kaçtın yoksa? Kanepelerin altında mı? Bakayım kanepelerin. Aa doktor bey yine buraya girmiş. Bak bak gelin bakın. Yine buraya saklanmış, görüyor musunuz?
Ben gel bakayım buraya. Sana şeker vereceğim, gel kızım.
Bak bu doktor sana şeker verecekmiş.
Gel sana şeker vereceğim.
E, bak iyileştiren şekerler varmış, ondan verecekmiş.
İstemiyorum.
Hadi gel.
Benim şekerlerim bir sürü.
Doktor bey yardım edin, şunu çıkaralım şuradan yine. Gel buraya Elif. Ay olmaz oradan olmaz, buradan çekip çıkaracağız.
Ama ayağıma vurdu.
Olmaz olmaz öyle olmaz, buradan çekip çıkaracağız. Yavaş kafanı çarpma Elif, çık hadi. Bak doktor şeker verecekmiş, gel.
Dur. Ben şekeri falan hazırlayayım. Ben sana şekeri göstereyim.
Gösterin şeker.
Çok güzel şekerim var.
Bak burada şeker varmış Elif'ciğim, bak görüyor musun? Gel hadi gel.
Şeker. Bu da ikinci şeker.
Elif çık oradan.
Bu da ikinci şeker böyle. Bir tane.
Ay doktor bey gerçekten şeker getirmediniz mi? Niye çocuğu korkutuyorsunuz, aşk olsun ya.
Ben bir tane şunu aşağıdan yapayım mı? Bu bağırarak füze gibi çıkar şimdi.
Öyle mi?
Bismillah. Açtı mı?
Ay çıktı vallahi çıktı.
Bunu yakala. Yakala.
İğneden korktu ve çıktı, gördünüz mü doktor bey? Ya şurup Tam içse aslında iyileşecek. İğneye gerek kalmayacak.
Gel.
Hani sen hastaydın? Nasıl kaçtın öyle?
Gel çek şuraya.
Yat bakayım. Aa, bayıldı. Bayıldı doktor bey.
Hemen hemen ambulans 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 getir.
Bayıldı. Ah numaracı seni. Numaracı. Dur bakalım. Tamam dur doktor bey, şöyle yapalım mı?
Ne yapalım?
Bir muayene edin siz onu en iyisi mi?
Tamam önce bir muayene edeyim.
Kızım o seni muayene edecek.
Şuram ağrıyor, tam şuram ağrıyor.
Sen onu değil.
Tam şuram ağrıyor. Öksürüp sırtımı dinle öksürüyor.
Ay Elif Sinem nasıl yapabiliyorsun bunu ya?
<laughs>
Bak ya, hastayken doktor oldu. Hayır, hayır doktor bey size yaptı iğneyi. Elif'ciğim ne yapıyorsun sen?
Kanını aldım. <laughs>
Ay çıkar bakayım, ver şunu doktor amcana. Gel bakayım sen şuraya yat bakayım.
O doktor amca değil ki, doktor komik amca.
Doktor komik amca olsun işte, bak ne güzel. Komik amca madem, korkma sen de iğneni vurun iyileş.
Ben bir tane tansiyonuna bakayım şunu önce.
Oradan mı bakıyorsunuz? Bak görüyor musun, komiklik yapıyor yine doktor amcan. Doktor bey ben şu şurupları verdim ama sizce bunları içmeli mi?
Paylaşıyor.
Bir bakar mısınız? Bunları içse iyileşir mi? İğne yapmamıza gerek kalmaz.
Evet evet iyileşir. Bu en iyi şuruplar bunlar.
Tamam bir tane verin o zaman hadi.
Hemen vereyim dur.
Elif versin mi anneciğim?
Hayır.
Aa niye, bak Bücür de geldi gördün mü? Bak ona da vereceğiz.
Dur bir de röntgenini çekeyim önce. Kalp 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 röntgeni.
Aa Bücür de oradan bakıyor, Elif sana bakıyor.
Hah kalbi sağlammış.
Bak doktora bakıyor. Gel bakalım Bücür. Bücür'e ne verelim?
Buna, buna bir tane iğne yapayım direkt ben.
Bak Bücür hiç ağlamadı gördün mü? Bak hiç kaçmadı, acımamış demek ki. Bak iki tane yaptı hem de aşısını.
Bücür sağlam, bücür sağlam.
Bak Bücür hiç korkmadı gördün mü? Aferin Bücür sana.
Evet bücürüm.
Hadi doktor bey siz şey yapın. Şurubundan verelim bir tane hadi.
Tamam verelim hadi.
Hadi şurubundan verelim, iyileşmezse iğne yaparız. İç, bak sana soruyorum, iğne mi şurup mu? Şurup içecekmiş doktor bey.
Tamam şundan vereyim o zaman içeyim.
Kızım madem şurup içecekti ta doktoru niye getirdin eve madem ya? <laughs> Aşk olsun ya, komik eğlenmek için değil mi? Bak gördün mü Bücür uslu uslu oturuyor orada.
Bakayım abi.
Aç bakayım ağzını.
Ha.
Aferin, yut bakalım.
Yut bakalım.
Aa ne oldu, geri mi tükürüyor yoksa? Eyvah eyvah. Yuttun mu? Aferin sana.
Yuttum yuttum.
Doktor bey çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sayenizde şurubu içti.
Bir tane de dinleyeyim.
Gördün mü Bücür senden daha... Aa! Bücür'e ne yaptın? Bayıldı bu. Ya sen Bücür'e nasıl bir iğne yaptın? Bu bayıldı. Elif görüyor musun? Bücür bayıldı. Bücür! Bücür kalk. <laughs> Bücür kalk dedim sana, niye yatıyorsun? Ya Bücür kalkmıyor doktor bey, ne yapıyorsunuz?
Ay ayak taklidi yapıyorum.
Elif Sinem.
Ayaklar önemli.
Bücür kalk dedim sana, kalk. Ay canlandı Bücür Elif. Elif Bücür canlandı. Bücür kalkmıyor.
Tamam.
Doktor bey duymuyor ki beni, kulağında bu var.
Buyurun söyleyin.
Elif gülme krizine girdi ve iyileşti.
Tamam bunu iyileştirdim.
Ya bu kalkmıyor. Nasıl bir iğne yaptın sen benim kedime? Bücür kalksana anneciğim, kalk dedim sana, kalk.
Dur onun bir tansiyonuna bakayım önce.
Ya bakma bakma, kediye ne yaptıysa kedi yattı kalkmıyor.
Tansiyonu güzel.
Bücür kalk, yürüyemiyor musun anneciğim, kalk hadi.
Röntgen çekeyim de.
Tamam doktor Her şey yolunda.
Her şey yolunda mı? Ya siz veteriner misiniz, doktor musunuz?
Ben önce veterinerlik yaptım, sonradan doktorluğa geçtim.
Hii, eyvah eyvah Elif Sinem görüyor musun? Nasıl bir doktor çağırdık biz böyle? Aa, Elif de Bücür gibi buraya yattı. Ya siz nasıl doktorsunuz ya? Bücür ayaklandı mı? Kalk. Aa, Bücür ayaklandı Elif. Ah, Elif de ayaklandı doktor bey. Çok teşekkür ederim. İkisi de iyileşti.
Yalnız ben gidiyorum.
Teşekkür. Bunlar bizim doktor bey. Nereye götürüyorsun?
Bunlar diye çocuklara da versem olmaz mı?
Bunlar bizim. Nereye götürüyorsun? Aa, doktora bak, bizim ilaç.
Ücreti var mı? Doktor ücretini vermedim.
Ücret falan yok. Hadi git.
Bir tane daha gelmez.
Kendi şurubumuzu içirdin. Ne yaptın da vereceğim ben sana para?
Şu ayakkabıları götüreyim.
Aa, onlar Elif'in. Eyvah eyvah aldı götürdü. Bak yaramaz doktor ya. Elif, doktor senin patiklerini götürdü anneciğim. Ah, Elif orada uyumuş.